Bu diziyi izlerken sonunda bir şeyler değişiyor demiştim. Diziyle ilgili küçük bir araştırma yapınca yine hayal kırıklığına uğradım. Evet, farklı bir şey yapmışlar, harika. Sonunda farklı bir senaryo yapımcılara değerli gelmiş dedim. Bu birçok şeyi değiştirecek bir adım olabilir dedim. Yanılmışım. Neden yanıldığımı videonun ilerleyen kısımlarında anlatırız. Şimdi Bir Derdim Var dizisinin detaylarına bakalım. Videoyu beğenerek diğer insanların karşısına çıkmasına yardımcı olabilirsin. Ve senden tek ricam abone olarak destek vermen.
Abone olmayı unutma.
Dizimiz bir kaosla başlayıp izleyiciyi direkt hikayenin içine atıyor. Yangın çıkan eve itfaiye müdahale ederken bu kız da aynı evin içinde intihar etmeye çalışıyor. Hiç kimse kızı durduramayınca bu kadını çağırıyorlar. Ablamız kızı bir şekilde ikna edip çıkarıyor. Sonrasında İstanbul'da bir yürüyüşe çıkmışken kriz geçiriyor. Şu kızla karşılaştığı anda da ilaç almaya karar veriyor. Tamam, bu kısmı fazla uzatmaya gerek yok. Nilüfer çocuk ve ergen psikiyatrı. Genelde adli vakalara bakıyorlar. Kendisinin de psikolojik problemleri var. Bu gördüğümüz Nilüfer'in on beş yaşındaki hali. Ara sıra ortaya çıkıp akıl veriyor kadına. Yine alıştığımız Türk dizisi problemlerinden biri. İstanbul'un maksimum beş mahallesi olan bir şehir gibi gösteriyorlar. Birkaç saniye sonra kliniğe yatırılacak olan Kuzey burada Nilüfer'le tesadüfen denk geliyor. Hem de Nilüfer'in kendi kendine konuştuğuna şahit oluyor. Bunu yapmanıza gerçekten hiç gerek yok. Dizi Bayburt'ta geçse mesela yapabilirsiniz. İstanbul'da geçen bir dizide herkes tesadüfen karşılaşamaz. Ben İstanbul'da aynı semtte oturduğum arkadaşımla bile karşılaşmıyorum ya. Dizinin bence en iyi özelliklerinden biri ise bu psikolojik vakaları gerçekçi bir düzlemde inceliyor olmaları. Hem günümüzde gençlerin yaşadığı sorunlarla ilgili konuşuyor olmaları hem de bu sorunlarla ilgili bilimsel kanıtlar sunmaları dizinin tebrik edilmesi gereken noktalar bence. Çünkü şu an televizyonda yayınlanan dizileri biliyoruz. Bunların dört beş tanesini de inceledik. İçinde tecavüz geçen mi ararsın, bakirelik felsefesi yapan mı ararsın, kardeşinin sevdiği kadınla evlenen mi ararsın, ne ararsan fazlasıyla bulabilirsin. En çoktan mantıktan uzaklaşmış saçma sapan hikayeler seni bekliyor. Bu dizi ise bir gerçeklik üzerine kendini konumlandırmış, en azından referanslarını bilime dayandırıyor. Neyse, dizinin esas hikayesine gelmemiz gerekirse yeni atanan bir savcı kliniğe geliyor Kuzey'i tutuklamak için. Onun herhangi bir problemi olmadığını, rol yaptığını söylüyor. Bizim Nilüfer de sen hayırdır deyip Kuzey'i bırakmıyor. Buradaki mevzuyu ezbere biliyoruz zaten. Esas kızla esas oğlanın kavga ederek tanışması. Yanlış anlamayın, çarpışarak üst üste düşerek tanışmış olmamaları benim de takdir ettiğim bir şey. Ama büyük aşklar nefretle başlar masalı da sıktı artık. Nilüfer Kuzey'e hiçbir teşhis koymadığı halde klinikte kalmasını sağlıyor. Klinikteki diğer hastaları tanıyoruz, karakterleri ısınıyoruz. Sonrasında da Nilüfer'in akşam yemeği yemeye buraya geldiğini görüyoruz. Savcı da bilerek buraya geliyor ki Nilüfer'le arayı düzeltmek istiyor. Nilüfer ise savcıya yine o sert tavrını gösteriyor. Aa, bir de bu yangından kurtardığı kız vardı. Nilüfer yangından kurtardığı kızın okuluna gidiyor çünkü kız seansına gelmemiş. Bu arada geçen akşamın öcünü almak isteyen savcı kliniğe geliyor. Kuzey'i alıp ıslah evine götürüyor. Nilüfer savcı gözetiminde sorgu odasında Kuzey'le görüşüyor. Kuzey'in kendinden geçmiş bir halde olduğunu görünce panik yapıyor. Gardiyan ise bu kadının doktor olduğunu bilmiyormuşçasına Merkez Bankası'nı La Casa de Papel'deki profesörden korurmuş gibi davranırken onları ayırmaya gelen savcı Nilüfer'in kaşına dirseğiyle yanlışlıkla vurmasın mı? Birden elinde beliren mendille kadının kaşına tampon yapmasın mı? Her şey iyi gidiyordu aslında. Yani bir şeyler olacak gibiydi. Şimdi bu saçmalığa gerek var mıydı gerçekten? Şimdi bu noktada neden bir şeylerin iyi gittiğini de açıklayalım. Bu dizi bir Türk senaristin kaleminden çıkıp da yapımcıya onaylatılmamış. Yine uyarlama dizi fetişinin bir ürünü olarak şu İtalyan yapımı diziden uyarlanmış veya kopyalanmış. Yani bazı sahneleri RTÜK'ten dolayı değiştirmişler de bazı sahneleri olduğu gibi kopyalamışlar. Özellikle bu karakteri birebir aynı tasarlamışlar. Yani Türk dizi piyasasında değişen hiçbir şey yok. Özgünlüğümüzü yine bir kenara bırakıp İtalyanların yazdığı şeyleri çekiyoruz. Dizi savcıyla Nilüfer'in arabada tartışmasıyla devam ediyor. Nilüfer arabadan inerken hızla gelen aracı görmüyor. Savcı yavaş diyerek onu kolundan tutup çekiyor. Sonrasında burun buruna gelip bir süre böyle kalıyorlar. Kalmaya devam ediyorlar. Öpüşmeyeceklerine biz eminken onlar böyle kalmaya devam ediyor. Yıllardır aynı klişeleri çekmekten gerçekten bıkmadılar. Bir de Nilüfer koskoca çantasından yanlışlıkla şu ilaç kutusunu düşürmesin mi? Hiçbir şey değil de sadece o öylesine şöyle bir düşeyim demiş. Diğer gün savcı ilaçla Nilüfer'in karşısına çıkıyor. Tam hayırdır sen bu hasta halinle doktorluk mu yapıyorsun diyecekken ambulansla Kuzey'i getiriyorlar. Çocuk intihara teşebbüs ettiği için kliniğe yatırılıyor. Evet, dizinin ilk bölümü böyle tamamlandı. Aslında ikinci bölümü de izledim ama diziyle ilgili konuşmaya değer pek bir şey yok. Bu tip diziler biraz daha bu türü sevenler için güzeldir. Herkesin severek izleyeceği bir tür diyemeyiz. Çünkü her bölüm farklı bir karakter gelir. Onun üzerine bir macera ilerler, yan taraftan da ana hikayeye biraz katkı sağlanır. Bunu iyi yaparken klişelerden de kaçınırlarsa bu iş yürür gider. Bir yandan da iyi işlerin ne kadar kısa sürdüğünü biliyoruz hepimiz. Özellikle bir dizi Kanal D'de yayınlanıp reyting almıyorsa beşinci bölümde final yapar. Bu dizi de o yönde ilerleyecek gibi. Siz de diziyle ilgili yorumlarınızı paylaşın lütfen. Videoyu beğenerek diğer insanların karşısına çıkmasını sağlayabilirsiniz. Kanala abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olmayı unutma.